Ama ben bir propaganda da yapmıyorum. Allah'a çok şükür iki tane de kızım var. Bir ortaokula gidiyor, bir ilkokula gidiyor. Erdoğan aşçı. Hiç şeyim yok. Maskemi de takmadım ki tanısınlar. altı yüz elli milyon maaşına Allah'ıma binlerce şükürler olsun geçinip gidiyoruz. Ben kırk iki yaşındayım. Bundan yirmi yıl önceki Türkiye'nin halini ben biliyorum.
Hı hı.
Çarşı ekmeğini yük ekmeğin içine koyup da yiyen babalarımız, annelerimiz vardı.
Hı hı.
Allah'a çok şükürler olsun.
Ne güzel.
Verdiği nimetlere şükürler olsun.
Amin.
Hamdolsun ki bugünlerdeyiz. Biz bugünlerden daha kötü günlerden bugünlere geldik.
Amin. Amin.
Daha ileriye de gidecek, daha da yükselecek günler zaman lazım.
Hı hı.
Zaman istiyor.
Doğru.
Bunları hepimiz biliyoruz biz seçmen olarak.
Tamam.
beş altı yıl oldu. Oyumu da kullanıyorum.
Tamam.
Allah'a şükürler olsun, hamdolsun, verdiğine şükür.
Amin.
Sadece mi sadece size bir kelime sorum var. O da ne biliyor musunuz? Bu sabah